Şu anda hepimizin gördüğü üniversiteden çıkan öğrencilerin gerçekten de e, bilgi birikimi olaraktan, teorik olaraktan belki çok fazla eksiği olmayabilir ama pratik bilgi olaraktan çok eksik var. E, bizim gibi firmalarda onları aldığımızda en az bir sene, on sekiz ay onları eğitim eden burada yeteri kalifiye eleman e, sağlayamıyoruz. Bu da bizim için önemli bir süreç. Bu süreçten sonra ise onları firmada tutabilmek bu sefer zor oluyor. Çünkü iyi bir eleman yetiştirdiğinizde sektördeki diğer firmalar da e, bu eksikten faydalanmak için sizin elemanlarınıza olabildiğince e, yaklaşıyorlar, onları cezbetmeye çalışıyorlar. O sebepten dolayı ben bunu firma olaraktan bakmıyorum. E, bir sektör olaraktan baktığımızda sektörde böyle bir açığımız söz konusu. Bu elemanları yetiştirmek için biz üniversitelerle işbirliği yapmaya çalışıyoruz. Kamu firmalarıyla işbirliği yapmaya çalışıyoruz. Ama en önemlisi bence buradaki teşvikler. Daha evvelden de biz açıkçası TÜBİSAD olaraktan da bize çok destek verdi. Biz de TÜBİSAD'ın bir üyesi olaraktan bu tür teşvikleri nasıl alabiliriz'i hükümetimizle konuşuyoruz. Buradaki yetiştirdiğimiz öğrenciler anlamında onlara kattığımız katma değerin açıkçası bize bir geri dönüşü olması lazım bir firma olaraktan. Ben sadece onlara yatırım yaparaktan belki devletimize, belki de ülkemize bir katma değer sağlıyoruz ama tabii ki biz de özel firmalar olaraktan geri döngüsüne bakmamız lazım. O sebepten dolayı bu T D E V E R dediğimiz teknik destek merkezleri adı altında teşviklerin Ar-Ge kapsamındaki teşvikler gibi oluşmasını bekliyoruz. Çünkü ülke olaraktan teknik destek merkezleri o stratejisini orta ve uzun vadede eğer koyabilirsek bu yaklaşık olaraktan üç saat e, uçak mesafesinde yaklaşık olaraktan e, dünyanın üçte birlik e, G D P'sine e, hedefleyebiliyoruz. E, neredeyse popülasyonun dörtte birini hedefleyebiliyoruz. Yani biz Türkiye olaraktan, coğrafi olaraktan çok merkezi bir yerdeyiz. Bu sebepten dolayı buraya yatırım yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Büyük firma olaraktan biz yatırımımızı buraya arttırdık. Daha da arttıracağız önümüzdeki sene. Yeter ki biraz da teşvikler konusunda e, sektör olaraktan da beklentimiz e, bu konulara daha çok eğilmesi.